Evet arkadaşlar, derslerimize sıralama algoritmalarıyla devam edeceğiz. İlk sıralama algoritmamız olan Bubble Sort sıralama algoritmasını göreceğiz. Türkçesi arkadaşlar kabarcık sıralama algoritması. Bunu bir örnek dizi üzerinde anlatmaya çalışayım. Daha sonra kodlayalım arkadaşlar. Bir dizimizin olduğunu düşünelim. Integer dizi diyelim. Dizi simgemizi koyalım ve elemanlarımız şu şekilde 1 ya da şöyle yapalım. 3, 1, 0, 2 ve 4, 4'ü şuraya alayım arkadaşlar. Şunu da buraya alayım. Şöyle bir dizimiz olduğunu varsayalım. Kabarcık sıralama algoritmasında arkadaşlar hep peş peşe gelen iki değeri birbiriyle karşılaştırıyor. Yani şu 3, 4, 0, 2 elemanlarını döngüye sokacağız. Bu döngüde kaç eleman var? 2, 4, 5 tane. Toplam 5 eleman olduğu için toplam 4 döngüyle bu işlemi bitireceğiz. Nasıl olacak? Önce 3 ile 4'ü karşılaştırıyor. Hangisi büyük? 4. O zaman dokunmuyor. 4 ile 0'ı karşılaştırıyor. Hangisi büyük? 4. 4 ile 0'ı yer değiştiriyor arkadaşlar. Yani 0 buraya geliyor, 4 buraya geliyor. Bunlar kıyasladı ve artık bu şekilde oluşturdu. Daha sonra 4 ile 2'yi kıyaslıyor arkadaşlar. Hangisi daha büyük? 4 büyük. Bunlar da yer değiştiriyor. Yani 2'yi öne alıyor, 4'ü sona alıyor. Daha sonra 4 ile 1'i kıyaslıyor arkadaşlar. Hangisi büyük? 4. 1'i buraya alıyor, 4'ü buraya alıyor. İlk döngüde en büyük sayıyı buluyor arkadaşlar. Diğer ikinci döngüye geçiyor. Şurada şöyle yapalım. İlk döngü diyelim. İlk döngü sonucu diyelim. Daha sonra şunu alayım, kopyalayayım arkadaşlar. İkinci döngüde gene baştan başlıyor. Ancak şu son 4'ü, son elemanı kıyaslamıyor artık. Üçüncü döngüde gene en büyük sayıyı bulunca onu da kıyaslamayacak. Bunu da yapalım şöyle. 3 ile 0'ı kıyaslıyor. Hangisi büyük? 3 büyük. O zaman 0'ı başa alıyor. 3'ü buraya alıyor. 3 ile 2'yi kıyaslıyor. Hangisi büyük? 3 büyük. 2'yi buraya alıyor. 3'ü buraya alıyor arkadaşlar. 3 ile 1'i kıyaslıyor. Hangisi büyük? 3 büyük. Artık bitti. Bunu da buraya aktarmış olduk. Yani 3 ile 4'e artık dokunmayacağız. Kıyaslamaya almayacağız. Geriye kalan şu 3 elemanı yapacağız. Şu an 2 döngü yaptık arkadaşlar. Şunu da ikinci döngü sonucu diyelim. Daha sonra şunu alıyorum arkadaşlar. Kopyalıyorum.
Üçüncü döngümüzde de şu şekilde olacak. Gene ilk iki değeri kıyaslıyor arkadaşlar. 2 büyük, dokunmuyor. 2 ile 1'i kıyaslıyor. 2 büyük yer değiştirecek. 1'i buraya alıyor, 2'yi buraya alıyor. Ve bu 2'yi bu şekilde uzaklaştıralım yani. Artık şu 3 sayıyı kıyaslamayacağız. Geriye kalan şu iki sayıyı kıyaslayacağız. Döngümüz bu üçüncü döngüydü arkadaşlar. Üçüncü döngü sonucuydu. Son bir döngü daha yapıyor arkadaşlar. Dördüncü döngü. Yani 5 eleman varsa 4, 1 eksiği adet kadar döngü olacak. Yani 10 eleman olsaydı 9 döngü olacaktı. Burada gene ilk iki değeri kıyaslıyor arkadaşlar. 0 mı büyük, 1 mi büyük? 1 büyük. Ancak bunu tabi program bilmiyor. Döngüyle anlaşılacak. Burada bu bitmiş oluyor arkadaşlar. Şuna da dördüncü diyelim. Dördüncü son döngü sonucu. Ve artık şu son şekliyle bubble sort dediğimiz sıralama işlemi gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Küçükten büyüğe sıralıyor yani. Biz bunu arkadaşlar kodlarla yapalım. Şurayı sileyim. Sadece başlık kalsın. Şu şekilde. Bir dizi oluşturalım arkadaşlar. Bir array oluşturalım. Integer r diyelim. Elemanlarımızı yazalım arkadaşlar. İşte 1, 5, 0, 4. Rastgele yazıyorum arkadaşlar. 9, 8, 2, 4 var. 3 yok. 3'ü de koyalım. Tamam. Şöyle bir şey. Kaç eleman var? 2, 4, 6, 4, 6, 8, 9 olmuş. Bir tane daha koyalım. Şöyle 10 elemanlı olsun yani. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 yok. 7'yi de yazalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi dizimiz bu. 10 elemanlı bir dizi. Tabi bunun boyutunu otomatik burada alalım. Integer n diyelim. Size of dizinin tamamı boyutunu yazsın. Bölsün. Size of, pardon, şurayı array'i yazacaktık arkadaşlar. Tamam. Burada da array'in sıfırıncı değerini alsın. Burada arkadaşlar eleman sayısını bulduk bu kısımda. Şimdi iki adet metot oluşturalım arkadaşlar. Birinci metodumuz bubble sort diye bir metodumuz olsun. İki parametre alsın. Array ile n'i alsın arkadaşlar. Boyutu. Bir de yazdır metodumuz olsun. Bu da aynı şekilde array ile n'i alsın. Ve ekrana yazdırsın arkadaşlar. Şimdi metotlar oluşturalım. Önce bubble sort Şunu bubble olacaktı arkadaşlar. Evet. Şuraya yazalım. Aynen metodumuzun ismini. Void diyelim. Geri dönüş değeri olmasın. Bubble sort diyelim arkadaşlar. Metodun ismini de. Integer r diyelim. Gene array olsun ismi. Integer n diyelim. Burada döngü oluşturacağız arkadaşlar. Yukarıda anlattığımız, sözlü olarak anlattığımız işlemi döngülerle gerçekleştireceğiz. İç içe iki adet döngümüz olacak. Integer i ve j diye iki değişken oluşturdum. For i eşittir sıfırdan başlayacak. I küçük olacak n'e, şu gelen parametreye. I artı artı diyorum arkadaşlar. Parantez açayım. For tekrar bir for döngü de oluşturacağız. J eşittir sıfırdan başlayacak. J küçük olacak arkadaşlar. Burada dikkat, n demeyeceğiz arkadaşlar. N eksi i eksi 1. Bu kısım önemli arkadaşlar. Çünkü az önce ne yaptık? Son değeri döngüye bulunan en büyük sayıyı tekrar döngüde kıyaslamıyoruz. Şu yaptığımız kısım onu yapacak. Yani i değeri büyüdükçe son değere gitmeyecek arkadaşlar. N'i küçülteceği için. Daha sonra j de artı artı diyelim arkadaşlar. Parantez açalım. Burada kıyaslamamızı yapalım arkadaşlar. If diyoruz. Bir kayda bakayım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bazen duruyor. Tamam. Burada kıyaslamamız ne yapacağız arkadaşlar? Peş peşe gelen değerleri kıyaslayacağız. Yani az önce ne yaptık? Şurada bir de değerlerimiz vardı. 3, 5, 9, 2, 0. Ne yapıyordu? Şu iki değeri kıyaslıyordu. Büyük hangisi ise onu sayıyor. Daha sonra bunu kıyaslıyordu. Daha sonra bunu. Mesela burada büyük ne yapıyor? Yer değişecek. Bunları her döngüde satır satır gerçekleştirecek arkadaşlar. Ve biz bu kıyaslamayı şurada if diyeceğiz. Array'in j'si eğer büyükse array'in j artı birinde. Yani şunu örnek verirsek şuna array'in şu iki satır alalım. 5'e array'in j'si dersek 9'a da array'in j artı 1'i. Yani bir sonraki değer. Bu kıyaslamayı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Tabi bunu da ayrı bir metotla gerçekleştirelim. Eğer bu durum doğruysa, yani array'in ilk önce gelen değeri peşinden gelen değerinden büyükse bir swap işlemi yapalım arkadaşlar. Swap array j array j artı 1'ini gönderelim swap'a, yeni bir metoda. Orada değiştirme işlemi gerçekleştirsin. Yani j ile j artı 1'i yer değiştirecek. Tabi bunu arkadaşlar adres olarak gönderelim.
Adres operatörü koydum. Buraya da adres operatörü koydum. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi swap metodumuzu da şuraya oluşturalım. Void swap diyorum. Integer x diyorum. Integer y diyorum. Tabi x ve y artık ne olması gerekiyor arkadaşlar? Burada adres operatörü gönderdiğimiz için dizinin adresini gönderiyoruz. Bunlar da gösterici pointer olsun. Pointerlar adres üzerinde işlem yapıyordu. O yüzden. Bir geçici temp oluşturalım arkadaşlar. Bu temp'im parametre olarak gelen x'i alsın arkadaşlar. X de eşittir y olsun. Y de eşittir temp olsun arkadaşlar. Burada tamamen x ve y'yi yer değiştirdik arkadaşlar. Şu işlemle onu yaptık. Tabi bu durum ne şartıyla oluşacak? İlk değer ikinci değerden büyükse, if şartımıza takılırsa bu işlemi yapacak. Diğer durumda dokunmadan geçecek. Şimdi bir de yazdır yapalım arkadaşlar. Bir yazdır metodumuz burada çağırıyorduk. Onu da şuraya yapalım. Void yazdır diyorum. Integer r diyelim, gene dizi olsun. Şu şekilde alsın. Integer n diyelim. Bir adet for döngüsüyle bu işi bitirebiliriz arkadaşlar. O yüzden integer i tek değişken oluşturdum. I eşittir 0, i küçük n, i artı artı. Daha sonra printf ile ekrana yazsın arkadaşlar şu şekilde. Neyi yazdıracak? Array'in i'sini. İşlem tamam arkadaşlar. Şimdi test edelim. Şöyle biraz şey yaptım. Biraz da şöyle büyüteyim ekranı. Zaten sığıyor. Şunu sileceğim. Kodların tamamı bu kadar arkadaşlar. Şu şekilde. Kütüphanemiz ekli zaten. Tamam. Şimdi F11 ile çalıştırıyorum. Bir test edelim. Hata varsa düzeltiriz. Evet, ekranımıza geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3. En büyük sayımız da 9'du zaten en sonda. Arkadaşlar, bubble sort sıralama algoritmamız bu kadar. Mantığı anlatmıştık. Kodlamasını da bu şekilde gerçekleştirdik. Kodların tamamı da bu şekilde arkadaşlar. Şunu yukarı çekeyim ve şu şekilde tamamını sığdırmaya çalışıyorum. Evet. Şurayı yukarı çekeyim. Şurayı da yukarı çekeyim. Şurayı da yapıyorum. Gördüğünüz gibi tamamı kodların bu şekilde. Gene takıldığınız bir kısım varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.